Bura Justlion istediğin gaza bas, sorun yok, hadi bas bir geri. Kirli sakal size maaş mı verir bilemem ama müptela hayatına risk. Bura Justlion, beğenmiyorsan siktirip git. Hadi yak bir kibrit, bugün sigara hibrit. Sen ol içeriz, moruk bura işimiz. Bura Justlion moruk, tabi kılan favori ya. Müptela burada moruk aman. Kafana kafana vuruyor ha kapana kapan. Arama bizi dostum aralara dalarak. Kara kara düşün Justlion zirvede lan. Gel bura king, bura değil kürin. Bura zirvede mi çekilmez tribin. Memleketi Filipin, yapma kibirin için. Bize gerek yok ya piç, bura Justlion it. Bura Justlion istediğin gaza bas, sorun yok, hadi bas bir geri. Kirli sakal size maaş mı verir bilemem ama müptela hayatına risk. Bura Justlion istediğin gaza bas, sorun yok, hadi bas bir geri. Kirli sakal size maaş mı verir bilemem ama müptela hayatına risk. Borazan ötürüyor herkes deliklerine. Senka ile muhabbetin derinlerine. Mehmet abi izliyor onu geçip yerine. Neysiz bro, karışma seçimlerine. Bura Justlion ister ara sor. Tabi para bol, yerin ancak karakol. Bura Justlion, siz kedi biz dinozor. Hadi kaç pasaport alıp zirve bizi zor. Bura Justlion istediğin gaza bas, sorun yok, hadi bas bir geri. Kirli sakal size maaş mı verir bilemem ama müptela hayatına risk. Bura Justlion, beğenmiyorsan siktirip git. Hadi yak bir kibrit, bugün sigara hibrit. Sen ol içeriz, moruk bura işimiz. Bura Justlion moruk, tabi kılan favori ya. Müptela burada moruk aman. Kafana kafana vuruyor ha kapana kapan. Arama bizi dostum aralara dalarak. Kara kara düşün Justlion zirvede lan. Gel bura king, bura değil kürin. Bura zirvede mi çekilmez tribin. Memleketi Filipin, yapma kibirin için. Bize gerek yok ya piç, bura Justlion it. Bura Justlion istediğin gaza bas, sorun yok, hadi bas bir geri. Kirli sakal size maaş mı verir bilemem ama müptela hayatına risk. Bura Justlion istediğin gaza bas, sorun yok, hadi bas bir geri. Kirli sakal size maaş mı verir bilemem ama müptela hayatına risk.
Just Leon.